Evet sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. sekizinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuyla karşınızdayız. Ee, biliyorsunuz ki e, Milli Eğitim Bakanlığımızın hazırlamış olduğu beş senaryo var. Bu e, benim hazırlamış olduğum yazılı birinci senaryoya e, uygun. Diğer yazılı videolarımız peyderbey sırayla gelmiş olacak. E, bunu da iletmiş olalım. Ve e, hızlıca başlayalım sevgili gençler. Birinci sorumuz, bu metinde geçen altı çizili kelimelerin metine kazandırdığı anlamı tahmin ederek yazınız şeklinde bir e, sorumuz var. Burada önce bir e, metni cümle cümle incelemekte fayda var gençler. Kişisel kaygılarımızın derinlerine indiğimizde bunların çok ciddi nedenlerden kaynaklandığını görürüz şeklinde e, ilk cümlemizde yer almış. Burada da kişisel kelimemizin altını çizmişiz. Kişisel burada kişiyle ilgili anlamında kullanılmış. E, o yüzden birinci alt çizili kelimemizin anlamı kişiyle ilgili şeklinde olacak. İkinci cümleyi hemen inceleyelim. Kaygı duyarız çünkü peşinden koşacağımız emellerimizi ya da inanmamız gereken ilkeyi tam olarak bilemeyiz. Burada hem kaygı hem ilkeyi kelimelerin altını çizmiş. Kaygı kelimesi aslında tam birinci anlamında, yani gerçek anlamında kullanılmış. Ee, endişe anlamında kullanılmış burada. Yani buraya endişe yazmamız bizim için yeterli olacaktır. Ardından da İlke kelimemiz, ilke kelimemizde de temel düşünce anlamında kullanılmış gençler. O yüzden birinci sorumuzu aslında bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet sevgili gençler, şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da sağlıklı dişler için yapılması gereken ve yapılmaması gereken davranışları karşılaştırmamızı ve ikişer tane örnek vermemizi isteyen bir sorumuz var. Ağız ve diş sağlığı sadece temiz ve güzel bir görüntü için değil, genel sağlığa etkileri de çok önemli. Ağız sağlığımızı korumamız için yapmamız gerekenlerin başında bir şikayetimiz olmasa bile altı ayda bir diş hekimine gitmek geliyor. Burada olumlu davranışları kırmızı olarak silelim. Yani yapılması gerekenleri. İlk yapmamız gereken neymiş? altı ayda bir diş hekimine gitmekmiş. Peki devam ediyoruz. Her gün en az iki kere dişlerimizi en az on on beş kez dairesel hareketlerle fırçalamayı asla unutmamalıymışız. Burada da yine yapmamız gereken e, davranışlarla ilgili bir örnek vermiş olduk. Yani kırmızı bölüm yapılması gerekenlerle ilgili iki tane şeyi tamamlamış olduk gençler. Şimdi gelelim yapılmaması gerekenleri bulmaya. Yiyip içtiklerinizde ağız sağlığınız için çok önemli demiş. Sigara, şeker ve asitli içecekler dişlerin en meşhur düşmanları. Sağlıklı dişler için bir başka düşman ise şişe kapaklarını ağızda açmak. Mesela yapmamamız gereken şeylerden bir tanesi neymiş? Şişe kapaklarını ağızda açmak. Dişlerinize fındık kırmak gibi sert cisimleri ısırma, ısırmanızı gerektiren eylemler demiş. Burada da hem şişe kapaklarını ağızda açmak ve dişlerinizi fındık, e, dişlerinizi fındık gibi sert maddelerle kırmayı da aslında söyleyebiliriz sevgili gençler. E, ikinci sorumuz da aslında bu şekildeydi. Şimdi gelelim Üçüncü sorumuza, bu klasik bizim neredeyse her yazıda e, sormuş olduğumuz soru. E, metnin konusuyla alakalı bir soru arkadaşlar. Hemen burada da hızlıca metnimizi e, incelemekte fayda var. Türkçe bir sözcük olan eyer, binek hayvanlarının sırtında konulan ve oturmaya yarayan nesne anlamına gelir. Eyer sözcüğünün geçtiği ilk yazılı kaynak ise Türk dünyasının eşsiz eseri Divan-ı Lugat-ı Türk'tür. Divanda hayvan sırtlığı anlamında yer alan eğri, o dönem Türk boylarının atlı yaşam kültürlerinden ayrı düşünmek mümkün değildir. Ve eyer ancak atla varlık bulan bir gereçtir. Atlara ait eşyalar, süsler, keçeler, eyer örtüleri ve eğerler Türklerin atlara olan vefa ve yakınlıklarını göstermesi bakımından değer taşır. Şimdi burada metnin konusunu belirlerken kesinlikle eyer kelimesini göz ardı edemeyeceğiz gençler. Burada e, zaten Divan Lugat-ı Türk'te geçtiğinden bahsetmiş, eyer kelimesinin anlamından bahsetmiş. O yüzden eyer kelimesini kesinlikle kullanacağız. Buradaki e, metnimizin konusu eyer kelimesinin anlamı ve Türk kültüründeki yeri. Hem eyer kelimesinin anlamını vermişiz hem de Türk kelimesi, yani Türk kültüründeki yerinden de bahsetmişiz. O yüzden bu e, iki e, mefhumu birlikte kullanmamız gerekecek. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Burada e, bir amaç sonuç, neden sonuç ve karşılaştırma cümleleri aradığımız bir sorumuz var gençler. E, burada da hemen hızlıca sorumuza bakalım. Küresel ısınma, iklim değişikliği, aşırı sulama ve yanlış tarım politikaları nedeniyle su kaynakları her geçen gün azalıyor. Bu arkadaşlar aslında bizim neden sonuç cümlemiz. Bunu maviyle işaretleyelim neden sonuç cümlelerini. Neden her geçen gün azalıyormuş? İklim değişikliği, küresel ısınma, aşırı sulama ve yanlış tarım, tarım politikalarıyla nedeniyle, zaten burada nedeniyle ibaresini de kullanmışız. O yüzden birinci cümlemizi neden sonuç cümlesi olarak alabiliriz. İkinci cümlemize devam edelim sevgili gençler. Burada da bundan en çok etkilenenlerden biri de göller. Yağış, sıcaklık ve buharlaşma başta olmak üzere çeşitli iklim etkenleri göllerin seviyelerinde belirli dönemlerde artış ve azalmalara neden oluyor. Göllerin kurtulması için yerel yönetimler ve dernekler harekete geçiyor demiş. Şimdi bundan en çok etkilenen etmenlerden biri de etkilenenlerden biri de göller demiş. Yani burada diğerlerinin daha az etkilendiğini ama göllerin daha çok etkilendiğini söylemiş. O yüzden karşılaştırma cümlesi olarak bunu kullanmışız gençler. Amaç sonuç cümlemizde aslında son cümlemiz. Onu da hadi yeşille işaretleyelim. Göllerin kurtulan, kurtulması için yerel yönetimler ve dernekler harekete geçiyor. Niçin harekete geçiyormuş bunlar? Göllerin kurtulması için. Burada da ne var? Bir e, amaç sonuç cümlemiz var sevgili gençler. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Bu e, metin türleriyle alakalı bir sorumuz. E, burada da hemen hızlıca Paragrafımızı okuyalım. Güneş sistemi, güneş ve onun çekim gücünün etkisiyle etrafında biriken gök cisimleri topluluğudur. Gezegenler ve uyduları, gök taşları, kuyruklu yıldızlar, asteroidler bu topluluğun birer parçasıdır. Sisteme adını veren Güneş, ana yıldız olmakla birlikte orta büyüklükte bir yıldızdır. Buna karşılık Güneş sisteminin toplam kütlesinin yüzde doksan sekiz virgül sekizi Güneş'e aittir. Katı bir kütleye sahip olmayan, dünyamıza ısı ve ışık yayan bu e, gaz topunun yaşının dört buçuk milyar yıl olduğu tahmin ediliyor demiş. Şimdi metni incelediğimizde sevgili gençler hep bilimsel kelimelerin ya da nesnel cümlelerin yer aldığını görüyoruz. O yüzden bunların daha çok e, kullanıldığı bizim metin türümüz neydi? Makaleydi. O yüzden bunun cevabı makale şeklinde olacaktır. Şimdi bir sonraki sorumuzda yeni bir konuyla alakalı. Bu sorumuzda gençler cümlenin öğeleri. Cümlenin öğeleri sevdiğimiz güzel konularımızdan bir tanesi. Burada hemen hızlıca incelemeye başlayalım. Burada cümlenin öğelerini bizden ayırmamızı istemiş. Hatta biraz daha kolaylaştırmış soruyu. Öğe öğe bize ayırmış. Sadece bunların altına hangi öğeler olduklarını yazmamız yeterli olacaktır. Şimdi yola çıktık. Burada çekimli fiil yer aldığı için içerisinde yüklem olacak. Yola çıkan kim? Biz. Biz ne arkadaşlar? Gizli öznemiz. Ardından niçin yola çıkmışız? Yeni keşifler için. Bu ne olacak sevgili gençler? Niçin sorusunun cevabı olduğu için zarf tümleci olacak. Bir sonraki cümleye baktık. İstanbul'da sabah saatlerinde fırtına başladı. Başladı yüklem yine çekimli fiil olduğundan kaynaklı. Başlayan ne? Fırtına. Fırtına kelimemiz özne. E, nerede başlamış? İstanbul'da. Yer bildiriyor zaten. Yer bildirdiği için yer tamlayıcısı diyeceğiz. Ne zaman başlamış? Sabah saatlerinde. Buradaki ne zaman sorumuzda bize zarf tümlecini verecektir. Ardından onun gözlerinde işi zamanında bitirmenin rahatlığı vardı şeklinde bir cümlemiz var. Burada yine son kelimemiz yüklem olarak kullanılmış. E, vardı yüklem. Var olan ne? İşi bitirmenin rahatlığı, işi zamanında bitirmenin rahatlığı aslında. Burada özne olarak kullanılmış. E, nerede varmış e, bu? Onun gözlerinde. Bunu da yer tamlayıcısı olarak kullanmışız sevgili dostlar. Şimdi bundan sonraki son sorumuza geçtik. E, buradaki sorumuz cümle türleriyle alakalı bir soru sevgili gençler. E, burada yapılarına göre türlerine ayırmamızı istemiş e, cümlelerin. Şimdi ilk cümleye baktığımızda e, burada yapılarına göre ayırırken öncelikle bakmamız gereken nokta şu oluyordu. E, cümlede tek bir yüklem mi var yoksa birden fazla yüklem mi var? E, buna bakmamız gerekiyordu. Şimdi ilk cümleye baktığımızda e, yıkıldı bizim yüklemimiz. Birden fazla yüklem yok. Tek bir yüklem yer almış bu cümlede. O zaman E, birleşik ya da basit cümleden bir tanesi olması gerekecek. Onu nasıl karar vereceğiz? İçerisinde fiilimsi var mı yok mu ona bakarak karar vereceğiz. İnşa edilen, hatta edilen kelimemiz burada ne? Sıfat fiil. Sıfat fiil varsa gençler bir cümlenin içerisinde biz buna ne diyorduk? Birleşik cümle diyorduk. Şimdi geçtim bir sonrakine. Mercanlar adanın etrafını sarmış. Dev midyelere yaşam alanı olmuş. Şimdi yine cümlede kaç tane yüklem var ona bakacağım öncelikle. Birinci yüklemim olmuş. İkinci yüklemim sarmış. Yani bir cümlede iki tane yüklemimiz var. Şimdi o zaman ne olabilir? Sıralı ya da bağlı cümle olabilir. E burada sıralı ya da bağlı cümle olduğuna nasıl karar veriyorduk? Eğer içerisinde virgül varsa ya da noktalı virgül varsa sıralı, bağlaçla bu yüklemler birbirine bağlandılarsa eğer bağlı cümle oluyordu. Şurada görmüş olduğunuz bir yüklem, e, virgülümüz var. Bu virgül ne yapmış gençler? İki tane yüklemi birbirine bağlamış. O yüzden bu cümlemiz de sıralı cümle olacak sevgili dostlar. Şimdi e, yazılımızı tamamladık. E, sizlere de başarılı bir dönem ve başarılı bir yazılı diliyorum. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.